Şu anda 420 civarındadır. Zaten yem gittikçe gidiyor. Şu anda 70'i bulmuş. Kepek çuvalı 30 kiloluk kepek 30 liradır. Çok zordur yani. Şu anda alpayın kilosu 1000 liradır. Memnun değil. Hiç kimse memnun değil yani bunu.
Niçin?
Çok pahalıdır. Yani gördüğünüz gibi çok pahalıdır. Onun için hayvanlar da onun için beslemiyoruz. Beslendiğiniz zaman da kendini kurtarmıyor yani fiyatlardan dolayı.
Saman bulmakta zorluk çekiyor musun?
Çok çekiyoruz. Artık yani öyle olmuş ki dolar gibi o da yükseliyor. Bugün fiyatı aldın, yarın onu fiyatta bulamıyorsun.
Geçen sene ben samanın kilosu 200 liradan aldım. Ben bu sene samanın kilosu 400 liradan almışım. Şimdi arpanın kilosu 1 lira 200 liradan alabiliyoruz. Geçen sene 900-800 liradan alabiliyorduk. Ben bu besiciliği yaptığım zaman eğer ben kar edemiyorsam ben mecburen bu besiciliği, hayvancılık ölüyor. Beklentimiz hayvanla ilgili destekleme. Şimdi diyor ki devlet diyor buzağın desteği, hayvanın desteklemeyle ilgili yem desteklemesi vesaire. Bununla ilgili bunlar yetkililerle bunlara et atması lazım. Şimdi diyor biz buzağın desteği veriyoruz ama tam teşekküllü bu yetkililer el atmıyor. Tamam, devlet bu imkanları sunuyor. Devlet bu imkanları sunuyor. Fakat yeterli olarak veteriner, ilçe tarımları bunlara yetkililer tam teşekküllü olarak bunlarla ilgilenmiyor. Halkla ilgilenmiyor. Halkın sorunlarla ilgilenmiyor.
Bu sene çok zarar ettik. Çıkartmıyor, kurtarmıyor. Samanı tonunu 250'den almışız. Götürüyoruz teslimat 300'e veriyoruz. Bu sene çok zarar ettik. Satılmıyor. Götürüyoruz bir ay boyunca burada bekliyoruz. Kimse almıyor. Bir de yol sıkıntısı var, trafik sıkıntısı var. Trafik de sıkıntı çıkartıyor. Daha geçen bana 700 milyon ceza kesti.
Diyor niye aşırı yük yüklüyorsunuz? Üretim işte pahalıdır ha. Mazot pahalıdır. Kardeşime söyleyeyim, işçilik ve mazot pahalıdır. Bunun üretimi zaten 250'ye mal oluyor çiftçiye. 250'den aşağı zarar ediyor adam. Mecburi besici de doğru söylüyor yani, zarar ediyor. Besici pahalıya mal oluyor. 300 bin az değil yani. Yem fiyatı 70 bindir. Pahalıdır yani.
Samanı tarladan alıyor, serbest piyasadan. Getirirken mazotun fiyatı malumdur. Yani istediğimiz fiyata ne alabiliyor ne de satabiliyor. Trafik sorunu var, mazot sorunu var, masrafı var. Şimdi burada günlerce altında kalıyor. Örneğin bugün 9. günümdür buradayım. Daha 23 güne kadar da burada kaldığım var. Biz de şikayetçiyiz, besici de şikayetçidir.
80 milyar.
80 milyar. 80 milyonu
Mesela bir kilo saman 200 bin lira yerdedir. Biz 80 bin lira da mesela işçi parasını veriyoruz. Mesela 20-30 milyon da ekmek parasını veriyor ona mesela tarlaya götürürken, yükü yüklerken 20-30 milyon da mesela biz onlara yemek yediriyoruz. Biz getiriyoruz buraya, burada 300 bin lira bize söylüyorlar. 330 bin lira söylüyorlar. Yani bizi kurtarmıyor. Bu niye kurtarmıyor? Ama kurtarmamanın nedeni mesela şimdi çok mazot yani. Şimdi eğer mazot yani diyelim ki 200-300 bin lira olsa yerde de mazot saman yükselmez. Buraya gelirken fazla mesela mazot şeysi de üzerine gelmez, yükselmez. Herkes mesela alır, hatta hayvanlara da yedirebilir yani.